Amazon kadınları gerçek mi? Amazonlar, eski efsanelerde geçen savaşçı kadınlardan oluşan bir topluluktur. Yunan mitolojisine göre bu cesur kadınlar erkekler gibi ok atar, kılıç kuşanır ve at sürerdi. Amazonlar erkeklerle çok az görüşür, çocuk doğurduklarında erkekleri gönderir, kızları ise kendileri gibi savaşçı olarak yetiştirirdi. Genellikle Karadeniz çevresinde yaşadıkları söylenir. En ünlü kraliçeleri Hippolyta'dır. Amazonlar birçok efsanede Yunan kahramanlarıyla savaşırken anlatılır. Gerçek olup olmadıkları kesin bilinmese de cesaretleri ve özgürlükleriyle tarihe geçmişlerdir. Amazonlar hakkında anlatılanlar efsanelere dayansa da tarihçiler ve arkeologlar bu savaşçı kadınların gerçekten yaşamış olabileceğini düşünüyor. Karadeniz çevresinde bulunan eski mezarlarda kadın savaşçılara ait olduğu sanılan silahlar ve zırhlar bulunmuştur. Ayrıca eski Yunan, Pers ve Çin kaynaklarında da kadın savaşçılardan bahsedilir. Ancak Amazonların tam olarak efsanelerde anlatıldığı gibi yaşayıp yaşamadığını kesin olarak bilmiyoruz. Yani Amazonlar tamamen hayal ürünü olmayabilir ama bildiğimiz şekliyle var olduklarına dair kesin bir kanıt da yoktur.
Eğer içeriğimizi beğendiyseniz bizim için yorumlara bir kalp bırakır mısınız?